Organon paragraf üç. Hekim hastalıkta yani her vakada iyileştirmesi gerekenin ne olduğunu net bir şekilde görüyorsa, hastalık bilgisi, endikasyon, ilaçlarda yani her bir ilaçta iyileştirmeyi sağlayan etkinin ne olduğunu biliyorsa, ilaç gücüne ait bilgi, kişide neyin hasta olduğunu tam olarak teşhis ettikten sonra ilacı tedavi edici özelliğine göre kesin kurallara dayanarak uyguluyorsa ki bu durumda iyileşme mutlaka gerçekleşir, yani her hasta için en uygun olan ilacı nasıl kullanacağını biliyorsa, ilaç seçimi endikat, ihtiyaca göre ilacı düzgün hazırlıyor, hastaya doğru miktarda veriyor ve ihtiyaç olduğunda dozu doğru şekilde tekrarlıyorsa, son olarak da iyileşmenin kalıcı olabilmesi için her vakada tedaviye engel olan nedenleri ve bunları nasıl ortadan kaldıracağını biliyorsa, o zaman amacına uygun ve etkin bir biçimde hareket etmeyi biliyordur ve işte o zaman gerçek bir şifa sanatçısı yani hekim olur.